Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine çok enteresan bilgilerle dolu bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Selçuklu iki klanındayız. Selçuklu klanını zaten bilmeyen yoktur herhalde. Selçuklu klanının eski alt klanı arkadaşlar bu. Şu anda herhangi bir bağlantısı yokmuş üst klanla, yani Selçuklu klanıyla. Klana bizi Agit Özgür kardeşimiz davet etti. Çok enteresan bir olay var abi, video çekmek ister misin diye davette bulundu. Biz de icabet ettik. Agit kardeşime de buradan teşekkür ediyorum. Bizi davet ettiği için. üç buçuk yıl önce K S basılmaya başlanmış ve ardı ardına on sekiz defa aynı rakiple savaş yapmışlar arkadaşlar. Bunu size göstereceğim. Sonrasında bunu nasıl yapmışlar onu anlatmaya çalışacağım. Toplamda kaç serileri olmuş o zaman ona birlikte bir göz atacağız. Bu tarz farklı videolar daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum desteği patlatmayı unutmayın. iki saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız videoya geçiş yapıyorum. İyi seyirler. Selçuklu iki klanı on yedi level bir klan. Klanda sadece Agit'in hesabı var. Bir de biz varız. Team Selçuklu hesabında liderlik. Şöyle savaş günlüğüne geliyorum. Klasik bölmeden en alta iniyorum arkadaşlar. Şöyle en aşağıya indiğimizde bütün K S'ler aynı rakiple yapılmış olarak görülüyor. üç yıldız klan diyelim biz buna. bin üç yüz on sekiz gün önce K S basılmış. Sonrasında bin üç yüz on altı, on dört, on iki, on sekiz. Yani hiç ara verilmeden K S'ler ardı ardına basılmış bir süre. Şöyle ilk K S'leri yirmi beş versus yirmi beş basılmış. Ardından üç defa yirmi versus yirmi. Sonrasında otuz versus otuza dönmüşler. üç defa otuz versus otuz. Bir defa yirmi versus yirmi. üç defa yirmi beş versus yirmi beş. iki defa otuz versus otuz. Ve sonrasında kırk versus kırka dönmüşler. Şöyle iki, dört, beş K S'sinde son bu üç yıldızlı atmış olduğu K S'lerin son beşini kırk versus kırk olarak atmışlar. Sonrasında Wanted klanı ile eşleşmişler. Onları bir yıldız farkla devirmeyi başarmışlar. Ardından sayalım bakalım kaç seriye kadar gitmişler. on dokuzuncu savaş Wanted'lı olan. Sonra Soma yirmi, Dream yirmi bir, Titan yirmi iki, The Game yirmi üç, Powerbank yirmi dört, Arrow yirmi beş, Fox River yirmi altı, Barbar yirmi yedi, Joker yirmi sekiz, Inferus yirmi dokuz, F S M otuz, Matrix otuz bir, Sword otuz iki, Clash otuz üç, Pagan otuz dört, Moxtaro otuz beş, The End otuz altı, Finland otuz yedi, Lig otuz sekiz, S F otuz dokuz, Çinçançon kırk, otuz kırk, kırk bir, Sioux kırk iki, Team kırk üç, Kayı kırk dört, The Top Guns kırk beş, Kerala kırk altı. Seri kim bozmuş bakalım. bin iki yüz sekiz gün önce seri çok uzun bir süre K S'ler ara verdikleri görünüyor. bin kırk üç gün K S hiç basmamışlar. Ondan sonra yüz altmış beş gün önce ilk K S'yi basmışlar ve sonrasında kırk altı seri gitmiş, kırk bir elli altı yenilmişler Sanveli Team'e. Sonrasında tekrardan bir savaş daha kaybetmişler. Ardından bir seri daha yakalamışlar mı? Yok. Sonrasında Dance Bob'u yenmişler. Sonra yine bir Çinli klana yenilmişler. En son artık on versus on açılmış K S. Hatta son savaşta hiç savaş yapılmamış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Total tablosuna baktığımızda ise klanın toplam kazanmış oldukları savaş sayısı dört yüz elli iki, kaybetmiş oldukları savaş sayısı yüz elli beş, on bir defa berabere kalmışlar. Toplamda altı yüz on sekiz K S atılmış. Şöyle klanın diğer genel durumuna baktığımızda kazanılan savaş dört yüz elli iki, info'da da görünüyor. beş bin iki yüz elli sekiz klan tecrübe puanı var. üçte biri tamamlanmış on sekiz level için. Gelelim asıl mevzuya arkadaşlar. on sekiz defa rakip klanlar nasıl eşleştiler? Bunu şimdi size anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak klan savaşını kaçlık basacaksınız? Yani rakibinizin de sizin yaptığınızın aynısını yapması gerekiyor. onluk basacaksanız onluk, yirmilik basacaksanız yirmilik, yirmi beşlik basacaksanız yirmi beşlik, işte otuzluksa otuzluk, kırklıksa kırklık. Yani denk gelebilmeniz için bile belediye binalarına kadar aynı seviyede olması lazım ya da yakın seviyelerde olması lazım arkadaşlar belediye binalarının. Yani yirmi versus yirmi basıyorsanız yirmi tane köy binası on dört sizde, yirmi tane köy binası on dörtte rakibinizde olması gerekiyor. Ve bunları da tamamladıktan sonra yirmi versus yirmi ayarladınız. Sizde de köy binası on dört, yirmi tane hesap var. Rakipte de yirmi tane köy binası on dört hesap var. Geldik en can canlı kısmı. Yani istediğiniz rakiple eşleşebilmeniz yüzde yüz olarak mümkün değil arkadaşlar. Şans devreye giriyor. Yani aynı anda başka, e, klanda aynı sayıda K S basarsa ve aynı köy binası hesaplara sahipse o klanla da eşleşebilirsiniz.
Yani düşünün yani binlerce K S basan klan var. Biriyle denk gelebilirsiniz. Ama Selçuklu iki klanı on sekiz defa bunu başarmış. O da ilginç olduğu için bu videomuza konuk oldular. Bu videoluk bu kadar. Bu tarz farklı videolar daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum desteği patlatmayı unutmayın. iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.